on metre ötede duran bir adam elindeki alüminyum kutuyu fırlattı. Şaşırtıcı bir şekilde kutu tam da çöp kutusunun içine düştü. Bunu gören basketbol koçu çok şaşırdı. Bir alüminyum kutu daha alıp adama atmasını söyledi. Sarhoş adam fazla düşünmeden kutuyu yine mükemmel bir şekilde çöp kutusuna attı. Koç hemen bu adamın bir basketbol dehası olduğunu anladı. Onu takıma katılmaya davet etti. Ancak adam tüm oyuncuların kendi talimatlarını takip etmesi gerektiğini şart koştu. Koç bunu duyar duymaz hemen bir sözleşme hazırladı ve adam birkaç gün içinde imzaladı. Ertesi gün adam takıma kaydolmaya geldi. Herkes onun hala sarhoş olduğunu görünce hemen alay etmeye başladı. Basketbol takımının kadın patronu bile ona pek güvenmiyordu. O sırada adam yerde duran bir basketbol topunu aldı. Elini kaldırdı ve kolayca bir üç sayılık atış yaptı. Sonra onlarca adım geriye doğru gitti. Herkesin önünde tekrar isabetli bir atış yaparak topu sepete soktu. Ancak oyuncular adamın sadece şanslı olduğunu düşündü. Bu kez adam doğrudan sahanın dışında durdu. Topu aldı ve yine isabetli bir atışla topu sepete soktu. Ancak o zaman herkes adamın gerçek gücünü anladı. Bundan sonra onun liderliğinde eskiden kimsenin tanımadığı bu takım yavaş yavaş olgunlaştı. Sadece üç ay içinde çeşitli müsabakalarda şampiyonluk kazandılar. Ancak adam için en önemli maça sadece üç gün kalmıştı ve rakipleri eski takımıydı. Eskiden bu adam o takımın koçu olmak üzereydi. Ancak en iyi arkadaşı ona tuzak kurdu ve bu yüzden takımdan ayrılmak zorunda kaldı ve en iyi arkadaşı eski takımında koç oldu. Bir gün karşılaştıklarında en iyi arkadaşı ona maçtan çekilmesi için hemen beş milyon dolar teklif etti. Ancak adam arkasına bile bakmadan gitti. Rakibini ağır bir bedel ödetmeye yemin etti. Kısa süre sonra maç günü geldi. İki takım tezahüratlar eşliğinde basketbol sahasını doldurdu. Maçın başında adamın liderlik ettiği takım önde gitmeye devam etti. Ancak beklenmedik bir şekilde rakip takım ikinci yarıda hile yapmaya başladı. Diğer oyuncuları rahatsız etmek için sürekli fiziksel temas kullandılar. Oyuncularından biri bacağı sakatlanana kadar yere itildi. Artık adamın takımı için yedek oyuncu kalmamıştı. Herkes pes etmek üzereyken adam hemen formasını giydi ve yavaşça sahaya girdi. Takımını final şampiyonluğuna o taşıyacaktı.